Doğumdan itibaren kullanabilme, 3 farklı pozisyonda ayarlanabilen koltuk açısı, portbebe olabilen oturma bölümü, alüminyum gövde yapısı, 5 noktalı emniyet kemeri, ayarlanabilir ayak dayanağı, açısı ayarlanabilen itme kolu, koltuk yönünü değiştirip çift yönlü olarak kullanabilme, organik kumaş özellikli iç minder, geniş alt sepet, 2 adet ayak örtüsü. Taşıma ile birlikte kullanabilme, tek nokta fren sistemi, 360 derece dönebilen ve sabitlenen ön tekerlek. 0'dan 13 kilograma kadar olan bebekler için farklı açılarda ayarlanabilen taşıma kolu, sabit pozisyon, taşıma pozisyonu ve sallama pozisyonu, taşıma koltuğu ve otokoltuğu olarak da kullanabilme baş koruma yastığı. Bebeğinizin rahatlığı için ekstra dolgulu kumaş, 5 noktalı emniyet kemer sistemi.